Halay?
Everybody. Hadi.
Alkış yaptırma, yaptırma alkış.
Hadi go. Hadi oyna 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 oyna. Aa, böyle iyi. Hep bundan YouTube'a
Hadi geliyor hadi.
Hadi vur. Hadi oyna. O o o o o o o o. Abi. Aa, böyle iyi, böyle iyi. <laughs> Baksana oraya bak, oraya bak, oraya bak. Gül bakayım. Gül. Hı.
Oo! Ha. Evet, Can Bey teşvik etti. Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, boş geldiniz.
<laughs>
Emre bana bak. Onu boş ver dur. Biri seni sordu ha.
Beni herkes soruyor.
Yok harbi ben sabah aradım dedi, bulamadım dedi.
Ha.
Öztekin mi dedi, Özşahin mi dedi.
30 herkes söylüyor ya. Sen 29 istemedin mi?
Oh. Leş Allah.
Sen 29 3 istiyor. Ha öyle de bana.
Bir daha bir daha olmadı.
Doğru yapmışsın.
Sezai gitti mal. Malafat gitti. Senin malafat yabancı. Kanka bana yaklaşma.
Emre.
Heh.
Emre bana bak, bana bak.
Geliyorum bebeğim, dur. Oğlum bak bu el çok meşhur hacı.
Kanka bak şu çocuğu öyle bak, şu çocuğu bak bak. Bak şimdi bak.
Aa, Yunus sigara almış ha.
Bak çekil çekil çekil. Bak bak. Gel.